Sevgili seyirciler, programımızın bu bölümünde TEHAD Başkanı Berkan Bayram bizlerle beraber. Çok yakın bir tarihte haftaya bir sürüş etkinliği yapılacak. Burada neler olacak? Elektrikli araçlar artı hibrit araçlar olacak. Biliyorsunuz elektrikli araçlar hayatımıza artık daha yoğun bir şekilde girdi. Bu konuları konuşacağız Berkan'la. Hoş geldin Berkan programımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi öncelikle bu sürüş haftası kaçıncı senesi? Bilmeyenler için böyle biraz anlatalım. Neler var, neler sunuyorsun? Kimler buraya katılabiliyor? Fuarın, daha doğrusu bu sürüş haftasının katılımcıları kimler? Yani ziyaretçiler geldiğinde kimleri görecek?
Evet, bu dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz bu sene. Bu sene ayrıca bir ilk olarak farklı bir lokasyon olarak Yeni Kapı'dayız.
Hı hı. Daha merkezi, erişimi kolay.
Dolayısıyla daha, evet, evet kesinlikle bütün ulaşım hatlarının ortak noktası metro, metrobüs, Marmaray ve otoyol üzerinde de çok rahatlıkla gelinebilecek bir rahat bir alan. Ve burası ücretsiz bir etkinliğimiz yine. Yani katılımcılar ücretsiz olarak gelebilir. Burada ne görecekler? Burada elektrikli araçları, hibrit araçları, bir iki markada sürprizimiz var.
Hı hı.
Örneğin lansman anlamında da olabilir. İlk lansman bizim etkinlikte olabilir. Şarj istasyonları, enerji, enerji depolama, yani güneş paneliyle elektrik üretip şarj istasyonuyla elektrikli otomobilinizi şarj edebilme yöntemleriniz. Bu yöntemlerin hepsini elektrikli ve hibrit araçlar sürüş haftasında görebilirler. 9-10 Eylül Yeni Kapı'dayız. Herkesi bekliyoruz açıkçası.
Evet, o zaman şöyle söyleyelim hemen. Elektrikli araç almayı düşünenler ve elektrikli araç kullananlar için ideal bir fuar olacak, ideal bir sürüş haftası olacak. Hem orada araçları deneyimleyeceksiniz hem de araçlarınızla ilgili daha verimli, daha iyi nasıl kullanabilirsiniz bu bilgileri ve bunlara ait parçaları, aksesuarları da orada görebileceksiniz. Dördüncüsü gerçekten inanılmaz. İlk başladığı dönemi hatırlıyorum. Böyle emekleme dönemiydi. Şimdi koşmaya doğru gidiyor. Çünkü sektör çok fazla gelişti Berkan.
Aynen.
Kaç marka seninle birlikte olacak bu sürüş haftasında?
Evet, etkinliğin güzel tarafı da o aslında. O gelişim seviyesini görebiliyoruz. İlk etkinliğimizi 2019 yılında Kemerburgaz'da ufak bir alanda yapmıştık. Ve çok heyecan verici bir etkinlikti açıkçası. O tarihte 7 marka bizimle birlikteydi.
Hı hı.
Elektrikli otomobil markası zaten 2 tane elektrikli otomobil markası vardı o tarihlerden, çok yoktu. Ama bu sene geldiğimiz itibariyle şu anda 30'a yakın elektrikli otomobil markası ve 40'a yakın da modeliyle pazarda temsil ediyor. Bu tabii ki sadece elektrikli otomobil tarafı. Bir de bunun hibrit otomobil tarafı var.
Hı hı.
Dolayısıyla hem elektrikli hem hibrit otomobilleri bir lokasyonda daha geniş bir alanda ve daha geniş bir yelpazede tüm ziyaretçiler görebilecek. Farklılıkları görebilecekler, teknolojiyi görebilecekler.
En önemlisi kullanabilecekler. Yani bizim etkinliğin en önemli esprisi şu, Türkiye'de ilk kez yapılan tüketici deneyim odaklı bir açık hava etkinliği.
Hı hı.
Ehliyet sahibi herkes gelip orada bir otomobil belirleyip veya birden fazla otomobil belirleyip onu oluşturduğumuz pist içerisinde kullanabilecek. Dolayısıyla otomobiller arasındaki farkı da görebilecek. Yani hızlanma, yavaşlama, slalom, fren, teknoloji içerisindeki barındırdıkları hepsini birebir dokunarak rahatlıkla görebilecek etkinlikte.
Hı hı. Peki bu etkinliğe geldiler, bir kayıt yaptırdılar istedikleri, ilgilendikleri modelle ilgili diyelim. Orada deneyimlediler. Bugüne kadar sana hatta sadece bu sürüş etkinliğiyle değil de genel olarak en çok soru ne hakkında geliyor?
Tabii ki marka model arasındaki kıyaslar geliyor.
Hı hı.
Yani işte Berkan Bey şöyle bir şey düşünüyoruz ama böyle de bir şey var. Bu mu tercih edelim, bunu mu tercih edelim?
Hı hı.
Böyle sorular çok fazla geliyor. Bunun haricinde tabii şarjla alakalı sorular çok fazla geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani elektrikli otomobilin şarj tarafındaki bilinmeyen noktalar var.
Hı hı.
İşte evimde nasıl şarj ederim, yolda nasıl şarj ederim? İşte şu anda örneğin şarj tarafına bakacak olursak 133 tane lisans sahibi şarj firması var Türkiye'de. Hepsine ayrı ayrı üye mi olmak zorundayım? İşte bir yerde üye olduğum şarj ünitesi yoksa ben orada nasıl şarj edeceğim, elektrikli otomobille gittim gibi çok fazla soru var. Yani
Evet, bu soruyu istersen açalım çünkü bana da bu soru çok sık geliyor. Elektrikli araç deyince önce bir menzil konuşuyorlar. Hemen bu menzil yeter yetmez ama biz aslında o konuları sen de biliyorsun geride bıraktık. Amaca uygun aracı aldığınızda zaten o menzil sizin için yeterli oluyor. Ben bir sürü araç denedim. Günlük hayatımda 2-3 gün hiç şarja dokunmadan o aracı ister otomobil ister motosiklet fark etmedi. Çok rahat kullandım. Dolayısıyla o düşük denilen kilometreler bile günlük hayatta bizim işimizi görüyor. Ama şu soru çok önemli hakikaten. Bir aracınız var. Dışarıda eğer şarj edecekseniz, ofisinizde veya iş yerinizde yoksa, evinizde yoksa şarj imkanı, nereye ve nerelere gidebileceksiniz? Bu 133 diyorsun bugünkü rakam. Bu rakam artabilir bu arada. Dolayısıyla hangisine yetişeceğiz? Burada bizim anlaştığımız firma var, diğer tarafta yok. Orada nasıl şarj edeceğiz? Bu konuyu bir açıklarsan sevineceğim.
abi şimdi şöyle aslında bir baştan girelim konuya. Biraz da bilgi seviyemizin belli bir seviyede olduğunu düşünerek hareket edeceğim. Elektrikli otomobil almak isteyen bir kişinin bakacağı en önemli nokta şu olacak şarj tarafında. Bu elektrikli otomobilim benim şarj gücü ne kadar?
Hı hı.
Şimdi iki farklı yöntemle şarj ediyoruz. Bir AC dediğimiz normal şarj, bir de DC dediğimiz hızlı şarj.
Hı hı.
Bir de kablosuz şarj var, onu düşünmüyorum.
Direkt akım.
AC şarj gücü nedir? DC şarj gücü nedir? Önce bunu öğreneceğiz. Elektrikli otomobili satın aldınız. Aldığım otomobilin bu teknik verisi ne diye bakacağız. İşte AC'de 11 kW.
O zaman diyeceğiz ki eviniz müsaitse ben evimin şarj gücünü 11 kW'a arttırırsam yeterli olur. 11 kW klasik standart bir elektrikli otomobil için yaklaşık 8-9 saat sürer. Yani akşamdan şarja taktınız, sabaha kadar evinizin bahçesinde araç hazır olacak demektir şarj noktasında. DC tarafı, DC şarj gücü ne? DC şarj gücü ortalama şu anda elektrikli otomobilde 110 ile 180 kW arasında değişiyor.
Hı hı.
Şimdi benim aracım eğer 180 kW DC şarj gücünü destekleyebiliyorsa ben otoban üzerine çıktığım zaman hızlı şarj noktalarına arayış içerisine girdiğimde maksimum 180 kW'lık şarj istasyonları benim işimi görür diyecek.
Hı hı.
Neden? Çünkü örneğin 350 kW üniteler de var, 250 kW üniteler de var. Oraya gitse bile fark etmeyecek çünkü elektrikli otomobilin alacağı kapasite 180. Dolayısıyla
Aracın kapasitesi belirleyici burada.
aynen öyle. Aracın şarj gücü kapasitesi senin gittiğin şarj istasyonunda alabileceğin enerji seviyesini gösteriyor. 180 kW ise DC'de maksimum 180 alacak. Dolayısıyla bir tüketici elektrikli otomobil satın almaya gittiği zaman şarj konusundaki soruların çözümünü bulabilmek adına iki noktaya dikkat edecek. Bir, AC taraftaki şarj gücüm ne? İki, DC taraftaki şarj gücüm ne? Bu noktadan sonra zaten o kadar kolaylaşacak ki konu. Bu sefer cep telefonu gibi her gün bu programlamayı yapabilecek. Diyecek ki ben bugün şu an 110 kilometre bir yola gideceğim. Aracım zaten 400 kilometre menzile sahip. Rahat rahat giderim. Ama ne olur ne olmaz diye rota üzerinde şarj noktalarını belirleyecek.
Hı hı.
Şu an dediğimiz gibi 133 tane şarj lisans sahibi olan firma var. Bunların hepsi minimum 50'şer tane şarj noktasını Türkiye'ye kurmak üzere.
Hı hı.
Fakat şu anki şarj ağımız zaten elektrikli otomobil sayısını da destekliyor. Yani seviye hemen hemen aynı. İlk 7 ay itibariyle Türkiye'de yaklaşık 17.500 civarında elektrikli otomobil satıldı. Türkiye'de şu anda zaten 6500'ün üzerinde şarj noktası var. Dolayısıyla elektrikli otomobilleri destekleyebiliyor şu anda şarj ünitesi sayısı. Ama artması lazım. Yıl sonuna kadar Türkiye'de şarj ağının 20.000 adete çıkması gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa biraz sıra oluşabilir.
Peki soru şu. A firmasıyla anlaşman var, kartın var, dışarıda şarj yapıyorsan ama önünde B firması var. Bu durumda ne yapacaksın ve o sırada da bataryan iyice azaldı. Diğer firmalardan da faydalanabiliyor musun bir elektrikli araç kullanıcısı olarak?
Evet, EPDK'nın zaten yürürlüğe koyduğu mevzuat gereği bir şarj istasyonundan herhangi bir elektrikli otomobil kullanıcısı faydalanabilir. Bu kanunen şart. Dolayısıyla herhangi bir şarj ünitesine gittiğiniz zaman o şarj ünitesi tabii ki halka açık bir lokasyondaysa
Evet, evet.
Elektrikli otomobil markanızın, modelinizin önemi yok. O şarj hizmetini alacaksınız, almak zorunda ve o hizmeti vermek zorunda firma.
Hı hı hı.
Ha, ben ona üye değilim. Ne yapacağız?
Evet, bu konu çok önemli.
O zaman işte şarj istasyonunun başında o markanın telefon uygulamasını indireceğiz. Aplikasyon üzerinden kredi kart tanımlamamızı yapacağız ve üyelik sistemimizi başlatacağız.
Hı hı.
Bundan sonraki adım şu olacak aslında. Önümüzdeki 5-6 yıllık seviye içerisinde bu üyelik de gerekmeyecek. Anlık olarak şarj edip, anlık olarak istasyon üzerindeki QR kodu okutup ve tanımlı olan kredi kartından hesaba para gidecek.
Hı hı.
Bu sistem çok hızlılaşacak yakın zamanda. Şu anda üye olup kredi kartı üzerinden tanımlama gerekiyor. Evet, 133 tane üyelik gerekiyor şu anda cep telefonunuzda. 133 farklı uygulama gerekebilir.
İstasyona gidiyorsan evet o zaman yapacaksın ya da sık gittiklerini telefona indireceksin.
Aynen öyle.
İşi kolaylaştıracak.
Tabii şu anda sık gidilen zaten 5-6 tane markamız var. Bu 5-6 marka zaten şu an Türkiye'deki şarj ağının %80'ini kapsıyor.
Kapsıyor. Evet.
Dolayısıyla diğer markalar da tabii yaygınlığını belki yoğunluk haritasına göre veya rota haritasına göre Türkiye'nin farklı konumlarında yer alabilirler. O zaman onlar da avantajlı duruma geçecektir.
Şimdi Berkan şöyle bir şey var. Elektrikli otomobilleri, hibritleri de çok seviyor biliyorum ve onları böyle çok ciddi savunuyor. O yüzden biz zaman zaman aramızda tartışıyoruz. Şimdi Berkan şunu kabul ediyor musun? Bu yeni bir, yani eskiye dayalı ama yeni bir teknoloji hayatımızda bu kadar yoğun yer alması itibariyle buna insanlar adapte olmaya çalışıyor. Beklenilen hızda değil, belki biraz daha hızlı gelişiyor. Dolayısıyla hep bir sorunla karşılaşıyoruz, soruna çözüm buluyoruz. Sorunla karşılaşıyoruz, çözüm buluyoruz. Bu böyle ilerliyor değil mi? Yani çok güzel bir pembe tablo insanları beklemiyor aslında.
Aynen öyle.
Yani elektrikli otomobili aldım, harika bir hayat yaşayacağım değil.
Aslında şu anda tam o noktanın böyle bir eşiğindeyiz. Yani bugünden öncekiler hep bir test, deneme ve deneme yanılma süreci, hataları düzeltme süreciyle geçti. Bundan sonraki sürecimiz evet gerçek anlamda bir elektrikli otomobilin hissiyatını, hazzını, verimliliğini, teknolojisini kullanabileceğim ve bunu gerçekten hayatıma adapte edebileceğim bir noktaya doğru çok hızlı gidiyoruz. Şimdi bak şöyle bir şey söyleyeyim abi. Elektrikli otomobil bugüne kadar hep konvansiyonel otomobillerden daha ağırdı. Örneğin elektrikli otomobilde ağırlık çok handikaptır.
Evet.
Yani verimliliği düşürür, tüketimi artırır, menzili düşürür.
Kesinlikle. Menzili azaltıyor.
Fakat öyle bir noktaya geldik ki artık elektrikli otomobiller şu an konvansiyonel otomobillerle aynı ağırlığa sahipler.
Anlatabiliyor muyum? Yani artık konvansiyonel taraf şuradaydı, elektrikli otomobil buradaydı. Seviye şu anda artık eşitlenmeye başlandı.
Çok yaklaştı, evet, çok yaklaştı.
Ortalama 2 tondur elektrikli otomobilin ağırlığı. Fakat şu anda 1.7 tona kadar düştü. Dünyada en çok satılan elektrikli otomobil markasının modeli şu anda 1.650 kilogram gibi bir rakam.
Hı hı.
Ve onunla 400 kilometre gidebiliyorsunuz. Dolayısıyla artık konvansiyonel taraftaki bütün avantajları elektrikli otomobil kendi avantajına çevirmeye başladı.
Hı hı hı.
Yani bu noktadan sonra ne bekliyoruz? Bu noktadan sonra elektrikli otomobil biraz daha alınabilir maliyetli olmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Tabii ki cep telefonu gibi şarj noktalarına ulaşılabilir hale gelmesini bekliyoruz. Bunları da aştıktan sonra ki bu da zaten 2-3 yıllık bir süreçtir abi. Onu söyleyeyim çünkü çok fazla beklemeyeceğiz. Yani gerçekten dünya trend bu noktaya doğru gidiyor. Bakma yani biraz böyle komplo teorileri falan da konuşuluyor etrafta ama her zaman yeni teknolojilere, yenilikçiliğe karşı sürekli gelen, yani geçmişten gelen iş yapış şekilleri hep bir çatışma olmuştur. Neden? Çünkü yenilikçilik hep hazırdaki sektörü biraz daha böyle iteklemeye, zorlamaya yöneliktir.
Zorlar.
Yenilikçidir çünkü. Ve süre gelen sektörde gelir kaybı, işte ticaret kaybı, marka değerinin düşmesi veya prestij kaybı gibi sebeplerden dolayı bu yenilikçiliği hep zorlar. Ama artık öyle bir aşamaya geldik ki fosil yakıtların artık sürdürülebilir bir tarafı kalmadı. Sıkıntı burada. Sürdürülebilir bir tarafı kalmayınca ne oldu? Elektrikli otomobiller cazip hale gelmeye başladı.
Şimdi başka derin bir konuya girmek üzereyiz. İstersen oraya girmeyelim. Çünkü bu sefer hemen seyircilerimizden, yani beni takip edenler hemen yazıyor.
Zorlamayın.
Ne zaman bir elektrikli araç tanısam? İyi tamam ama bu sıfır emisyon da o elektrik nasıl üretiliyor? Karbon emisyonları, üretim aşaması, hangi fabrika, hangi baraj, hangi şey falan çok tepki geliyor. Bunun datalarını sonra başka bir bölümde anlatalım.
Tabii.
Bu gerçekten önemli. Elektriği de sıfır emisyon üretmiyorsan eğer, o zaman içten yanmalı motorlardan çok fazla farkı kalmıyor. Biz artık otomotiv sektöründe şunu konuşuyoruz biliyorsun. Otomobilin üretim aşaması, ister elektrikli ister içten yanmalı hiç fark etmiyor. Üretim aşamasında sıfır emisyona gidiyoruz. Aracın nakliyesi, boyası, ham maddesi, o parçanın üretimi, bütün bunlarda sıfır emisyona doğru gidiyoruz. Dolayısıyla elektrikli araç da bunun en büyük parçası. Ama çok önemli bir söz var. Artık öyle bir noktaya geldik ki diyor markalar. Hani bugün ya bırak elektrikli aracı vazgeçtik, içten yanmalıyla devam et derseniz diyor geri dönemeyiz. Çünkü bütün yatırımlar o yönde yapıldı. Artık otomotivin geleceği evet elektrikli araçlar, bir de otonom sürüş konuşuyoruz. Otonomla elektrikli sürüş çok uyuşuyor, çok örtüşüyor. Dijitalleşme çok örtüşüyor.
Bunları da böyle ilerleyen bölümlerde seninle konuşalım istiyorum.
Tabii.
Teknolojiyle elektrikli araçlar çok hem yakıştı hem de iyi çalışıyor. Bunlar işin başka bir boyutu. Tek bir boyuttan o yüzden bakmamak lazım.
Kesinlikle, kesinlikle aynen.
Evet, Berkan Bayram'a teşekkür ediyorum.
Katılıyorum.
Haftaya çok güzel bir sürüş etkinliği var Yenikapı'da. Unutmayın, onun bir kez daha altını çizeyim. Ücretsiz girişler, gidin, merak ettiğiniz marka, model ne varsa yakından inceleyin. Elektrikli aracınız varsa nasıl şarj edeceksiniz, alternatif çözümler ne, ona bakın. Benim en önemli tavsiyem şu: elektrikli aracınız varsa dışarıda şarj etmeyi düşünmeyin. Evinize veya iş yerinize nasıl bir istasyon kurabilirim? O duvar tipi istasyonlardan kurabilirim. Bunun çarelerine bakın. Maliyetler çok düşüyor. Dolayısıyla ekonomik, çevreci, sessiz, huzurlu, performanslı güzel araçlar bizleri bekliyor, değil mi Bayram?
Kesinlikle katılıyorum abi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Berkan bu konuda çok çalışıyor biliyorum. Uzun zamandır da bir sürü yerde toplantılara gidiyor, geliyor. Şu anda da işte bu dördüncüsünü gerçekleştirecekler. Berkan'ı orada da görebilirsiniz. Sorularınızı kendisine de sorabilirsiniz. Bu bölümün sonuna geldik bu keyifli sohbetle. Haftaya farklı bir konuyla, farklı bir konukla tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.